Renkli Masallar Dünyası. Bir varmış, bir yokmuş. Uzak diyarlarda tüm renklerin birlikte yaşadığı büyülü bir ülke varmış. Bu ülkenin adı Renkler Ülkesi'ymiş. Renkler Ülkesi'nde her şey rengarenkmiş. Ağaçlar, evler, gökyüzü ve hatta yollar bile. Bir gün küçük bir kız çocuğu olan Ela, Renkler Ülkesi'ne gitmeye karar vermiş. Ela renkleri çok severmiş ama hepsini birbirinden ayırt etmekte zorlanırmış. Bu yüzden Renkler Ülkesi'nde bir maceraya atılarak renkleri iyi öğrenmek istemiş. Ela Renkler Ülkesi'ne vardığında ilk olarak Kırmızı Kral'la karşılaşmış. Kırmızı Kral parlak kırmızı bir pelerin giymiş ve kırmızı bir taç takmış. Kral Ela'ya gülümseyerek "Hoş geldin küçük misafir, sana kırmızının gücünü göstermek istiyorum," demiş. Kral Ela'ya kırmızı güllerle dolu bir bahçeye götürmüş. Ela güllerin parlak kırmızı yapraklarına hayran kalmış. Kırmızı rengin tutku ve enerji dolu olduğunu öğrenmiş. Sonra Ela Sarı Kraliçe ile tanışmış. Sarı Kraliçe güneş gibi parlayan sarı bir elbise giymiş. Ela'ya "Sarı renk neşe ve mutluluğu temsil eder. Gel sana sarı tarlamı göstereyim," demiş. Ela sarı ayçiçekleriyle dolu tarlalarda koşarken çok mutlu olmuş. Sarı rengin neşe ve mutluluk getirdiğini anlamış. Bir sonraki durak Mavi Prens'in yanındaymış. Mavi Prens deniz gibi bir mavi ceket giymiş ve Ela'ya "Mavi renk huzuru ve sakinliği temsil eder. Gel seni mavi göl kenarına götüreyim," demiş. Ela mavi göl kenarında oturup suyun huzur verici dalgalarını izlerken mavinin ne kadar sakinleştirici olduğunu fark etmiş. Ela yeşil ormanların içinde yürürken Yeşil Peri ile karşılaşmış. Yeşil Peri yapraklardan yapılmış bir elbise giymiş ve Ela'ya "Yeşil renk doğanın rengidir. Umut ve yenilenmeyi temsil eder. Gel sana ormanımı göstereyim," demiş. Ela yeşil ağaçlar ve çimenler arasında dolaşırken doğanın huzurunu hissetmiş. Ela renkler ülkesinde geçirdiği bu büyülü günden sonra renkleri çok daha iyi öğrenmiş. Kırmızının tutku ve enerji, sarının neşe ve mutluluk, mavinin huzur ve sakinlik, yeşilin ise doğa ve umut anlamına geldiğini öğrenmiş. Artık renkleri birbirinden ayırt edebilen Ela, renkler ülkesine veda etmiş ve eve dönerken içi mutluluk ve bilgiyle dolmuş. Ve Ela her gece uyumadan önce renkler ülkesindeki maceralarını anlatarak gülümsermiş.
Renklerin dünyasını keşfetmek her zaman onun kalbinde özel bir yer tutarmış.